Erkekler kısa süreli ilişkide çok fazla mutsuz olmazlar. Hatta bunu isterler değil mi? Ben şimdiye kadar hiçbir erkek görmedim ki kısa süreli ilişki istemiyorum. Oradaki işte seksi bir kadını gördüğünde ben bununla olmak istemiyorum dediğini. Hı. Böyle bir şey demez erkek. O kadınla birlikte olabiliyorsa çoğunlukla olur. Fakat bir erkek uzun süreli ilişkide yara alırsa, o kadını çok fazla yüceleştirirse o zaman mutsuz olmaya başlıyor. Ki buna biz vanitis sendromu diyoruz değil mi? Yani demek istediğim şu. Erkeği kısa süreli ilişki mutsuz etmez. Erkeği yanlış, yanlış kadına yapılmış uzun süreli ilişki mutsuz eder. Amaç şu değildir. Herkesle yatın abi. Önemli olan tek gecelik cinselliktir. Önemli olan işte bütün kadınları mikmektir falan. Bu değil. Mesele uzun süreli ilişki için ileride hayatınızın ilerisinde birlikte olacağınız kadını doğru seçmeyi öğrenmektir. İkinci bölümde de daha çok şöyle evlilikten bahsedeyim. Çünkü evlilikle ilgili yapılan çalışmalarda da ilginç bulgular var. Burada da erkeklerin casual sex yaşadıkça mutsuz oldukları iddia ediliyor ve bunun üzerine Family Studies'in bir makalesi var. Onu da birazdan buraya koyacağım. Ama o makalede de ben problemler olduğunu düşünüyorum ve bunun da tersini destekleyen çalışmalar olduğunu size göstermeye çalışacağım. Şimdi bu çalışmada arkadaşlar, şu an ekranda gördüğünüz çalışmada erkeklerin veya kadınların geçmişteki partner sayılarına göre mutsuz oldukları gösteriliyor. Fakat bakın <laughs> burada birkaç tane noktaya dikkat çekmek istiyorum. Çalışmada şöyle bir bilgi verilmiş. Ekrana koyacağım şimdi. Erkeğin ya da kadının geçmişinde sadece casual sex varsa araştırmaya dahil edilmemişler. Yani araştırmada mutlaka uzun süreli ilişki olması gerektiği belirtilmiş. Yani örneğin beş kişiyi mi seçtik? üç kişinin en azından üç kişinin uzun süreli, atıyorum iki kişinin casual sex olması gerekiyor denilmiş. Zaten bizim de savunduğumuz bu. Eğer erkek uzun süreli ilişki yaşarsa ilerleyen süreçte birlikte olduğu kadınlar da mutsuz olabilir. O kadına karşı bir çeşit soru işareti geliştirebilir. Depresif düşüncelere girebilir. Acaba bu kadın da beni terk edecek mi? Bu da beni yarı yolda bırakacak mı gibi düşüncelere girebilir. Şimdi erkeklerden bahsettiğimiz için kadınlara hiç girmiyorum. Bu çalışmanın birinci zayıf tarafı. Yani sadece casual sex yapan erkeklerin mutsuz olduğu söylenmemiş ya da evliliklerin kötü gittiği söylenmemiş bu çalışmada. Bunu çok kişi atlıyor. Bilmem anlatabildim mi? İkinci sorun. Tarafların geçmişte kaç kişiyle cinsellik yaşadığı belirtilmemiş. Yani şu demek, senin partnerin var ki zaten araştırmada bu da söyleniyor. Birlikte olduğu partnerin cinsellik yaşadığı partner sayısını dikkate almadık deniliyor. Ya böyle bir saçmalık olabilir mi? Yani sen bir erkeksin, bir kişiyle cinsellik yaşamışsın. Karşı taraftaki kadın belki on kişiyle cinsellik yaşadı. Ama çalışma diyor ki biz bunu görmezden geldik. Önemli olan seçtiğimiz adayın kaç partnerle birlikte olduğu denilmiş. Bu, bu çalışmayı tamamen çökerten bir şey. Çünkü Araştırılması gereken şudur. Senin bir partnerin var, karşı tarafın bir partneri var. Sizin mutsuzluk ve mutluluk oranlarınıza bakılması gerekir. Anlatabildim mi? İki. Yapılan çalışma kişilerin geçmiş psikolojilerini ele almamış. Değil mi? İkizler üzerinde yapılan çalışmayı gösterdim az önce. Genetik etkenlerin ne kadar önemli olduğunu biliyoruz. Ve yine bu çalışmanın bir başka versiyonunda veya işte literatürde yine ekrana koyacağım bunu. Boşanmaların veya mutsuzluğun genelde genetik esaslı olduğu da biliniyor. Ne demek bu? İkizlerle bir çalışma yapılıyor. Tek yumurta ikizleri ve çift yumurta ikizleri. Tek yumurta ikizlerinde özellikle eğer ailesinde istismar, ondan sonra boşanma falan filan, hani ailevi huzursuzluk varsa o kişiler de boşanmaya daha elverişli oluyorlar. Ve bu etki gerçekten önemli bir etki. Hatta aldatmaların bile genetik olduğu düşünülüyor. Bunun genellikle dopamin D dört reseptörlerindeki varyasyonlar ya da bozukluklar diyelim yüzünden olduğu üzerine çalışmalar var. Yine görüyorsunuz. Yani genetik çalışmaların önemi gözden kaçırılmış mesela bu çalışmada. üç. Evet, boşanma oluyor, mutsuzluk oluyor fakat boşanmaları kadınların başlattığı açıklanmamış. Değil mi? Erkekler mutsuz ama erkekler boşanıyor mu? Hayır, kadın boşanıyor. Bu durumda kadının aslında relatif olarak daha mutsuz olduğunu söyleyebiliriz ilişkide. Değil mi? İlişki yaşadıkça özellikle mutsuzluk ve boşanma artıyorsa bunu başlatan taraf erkek olmadığına göre, çünkü yüzde yetmiş seksen oranında kadınlar başlatıyor, bunu bu bildiğimiz bir istatistik. E bu durumda kadınların o ilişkide relatif olarak daha mutsuz olduğunu söyleyebiliriz. Bir, bir tane daha çalışma var e, bununla ilgili. Hatta dört dalga boyunca böyle erkekleri ve kadınları araştırıyorlar. Çok iyi bir dergide basılmış bir yayında değil aslında ama yine de işte boşanmaları desteklediği için, daha doğrusu boşanmaların nedenlerini araştırdığı için okudum ve buraya şu an koyacağım. Bu çalışmada da mesela herkes birlikte değerlendirilmiş. Çiftler birlikte değerlendirilmiş. Ondan sonra denilmiş ki erkek ve kadın arasında fark bulamadık. Yahu bulamadıysanız bunu göstereceksin bana. Bazen gerçekten yayınlanan makalelerin nasıl yayınlandığını anlamak mümkün değil psikoloji alanında. Ya artık alta koyarım, kendiniz de yine incelersiniz. Demin bahsettiğim sorunlar bu yayında da var. Erkek ve kadın ayrı ayrı değerlendirilmemiş, toplu şekilde değerlendirilmiş. Erkeğin veya kadının birbirinden bağımsız olarak geçmişte kaç partner olduğu söylenmemiş. Biz sadece bunları takip ettik dört dalga boyunca. Ondan sonra geçmişte daha fazla partner olan daha fazla boşanıyor demiş. Ama yine kadınların daha fazla boşandığını açıklamamış. E yine tabii ki genetik faktörler yok sayılmış. Bir de mesela işte erkeklerde cinsellik arttıkça, hani casual sex, gerçi bu çalışma casual sex değil, aynı zamanda uzun süreli ilişkiyi de kapsıyor. Demin dediğim gibi sadece casual sex üzerinden yapılmış bir çalışma değil. Ki zaten benim de savunduğum şey bu. Konu dağılmasın ama tekrardan bunu anlatmak istiyorum. Bir erkek eğer mutsuz uzun süreli ilişkiler yaşarsa, devamlı aldatılırsa sonraki ilişkilerinde de mutsuz olmaya devam eder. Bu yüzden bir erkeğin doğru eşi seçmesi önemlidir. Kadın kadar önemlidir. Kısa süreli ilişkide hiçbir önemi yok bunun. Ama uzun süreli ilişkide önemlidir. Benim düşüncem bu. Baktığımızda ekşi sözlük vesaire falan, işte düşün ki o bunu okuyor başlıkları, ondan sonra neydi? Ekşi itiraf başlıkları. Adam diyor ki üç senedir unutamadım kız arkadaşımı diyor. Ya bana yazan arkadaşlar var böyle. iki senedir unutamadım, ne yapacağım diyor. Kolay kolay atlatamıyor çünkü devamlı stokluyor. Bakın şimdi Erkek yapısal olarak sahiplenmeyi seven bir varlıktır. Yani daha bireycidir, daha sahiplenicidir. Bu yüzden ayrıldıktan sonra o kadının başka birisine gitmesini çok fazla kabullenemez ve o kadını unutmamak için devamlı stoklar. Bakın devamlı, devamlı bakar, işte iki sene sonra bir daha bakar falan. Bu da beyninde işte bütün hafıza merkezlerinin, hipokampüsün özellikle devamlı uyarılmasına neden olur. Ve sonuçta erkek o kadını unutamaz. Kadınlarda ise mekanizma bu değildir. Kadınlar genellikle ayrıldıktan sonra kolaylıkla e, o erkeği işte hayatlarından çıkartmaya çalışırlar. Ondan sonra hayatlarına devam ederler falan filan. Eğer hayatlarına girmiş erkek gerçekten onu derinden sarsan biri değilse o erkeği kolaylıkla arkalarında bırakır. Ama tabii kadınlar da bazen işte bir mayına çarpıyor. Ona da alfa dul olmak diyoruz ama bu yayının konusu değil. O yüzden ona girmeyeceğim. Erkeklerle sınırlı kalmaya çalışacağım. Ve dediğim gibi uzun süre ilişkileri yanlış yaşarsanız, sorun yaşarsınız ki bununla ilgili çalışmalar var. Evlilik sonrası özellikle yine ekrana yansıtacağım. Erkeklerdeki intihar oranı iki nokta dört kat daha fazla. Neden daha fazla? Çünkü o erkek boşandıktan sonra fiziksel yatırımını kaybediyor değil mi? O kadar sene boyunca birlikte olmuş ve yani fiziksel yatırım derken parasını kaybediyor. Zihinsel olarak çöküyor. O kadar yatırım yapmış değil mi? Psikolojik olarak çöküşe giriyor. Ondan sonra nafaka veriyor. Çocuğunu göremiyor. Ve bu yüzden intihar ediyor. Acı ama gerçek. Bu yüzden eşinizi doğru seçin. E, doğru seçebilmek için daha fazla kısa süreli ilişki yaşayın. Mutsuzluğunuzdan biraz kaybedin ama doğru kadını seçmeyi öğrenin. Peki erkekler özellikle evliliklerde neden mutsuz ona bakalım. Bir kere David Buss'ın çalışmalarına göre Arzunun Evrimi kitabında geçer bu özellikle. Diyor ki dört sene sonra daha bireysel kalmak isterler diyor. Kadınlarsa ilgi görmedikleri için söylenirler diyor. Yani erkek ilişkiden zamanla o kadın artık elde ettim diye düşünerek daha bireysel kalıyor, bilgisayar oyunlarıyla ilgileniyor falan filan. Bununla ilgili birkaç çalışma var. Kadınlarsa böyle değil. Kadınlar ilgi istemeye devam ediyor. Benimle zaman geçiriliyor. Çoğu <laughs> evliliğin genel problemlerinden biri budur. Benim çevremde de birkaç arkadaş var. Aynı sorunları yaşıyor. Ve bu çalışmalar biliyorsunuz on bin kişiyle yapılmış çalışmalar. Yani David Buss'ın o bin dokuz yüz doksan üç makalesi on bin kişiyle yapılmış. Neyse, buradan çıkarttığımız sonuç şu. Erkek belli bir zamandan sonra o kadar da yüksek arzuda kalmayabiliyor. Ve zaten bu yüzden erkeklerin aldatma oranları daha fazla kadınlara göre ki yine David Buss'ın araştırmalarına göre evlilik içerisinde arzuyla evlenen erkeklerin oranı yüzde otuz üç. Kadınların ise yüzde yetmiş sekiz. Yani şöyle düşünün. Erkek zaten büyük bir arzuyla değil de o kadına ulaşabildiği için birlikte. Kadınsa gerçekten o erkeği iyi kötü sevdiği için birlikte. Ve sonuçta erkeğin bir yerde ilgisi azalıyor ve ne yapıyor? Mutsuz olmaya başlıyor. Bireyselleşmeye çalışıyor. Ve ondan sonra da şunu düşünüyor. Ya ben evlendim ama keşke daha fazla kadınla birlikte olsaydım. Şimdi boşu boşuna sorumluluk aldım. Oysa ki ben geçmişte işte atıyorum ayda iki tane kadınla casual seks yapardım diyor mesela. Ve bu yüzden mutsuz olmaya başlıyor. Veya diyor ki seksiz bir evliliğim var.
Bakın bu çok önemli. Yapılan çalışmalarda, özellikle oksitosinle ilgili yapılan çalışmalarda erkeğin partnerinden devamlı ilgi görmesi aldatmasını engelliyor. Yine buraya çalışmayı koyacağım. Devamlı cinsellik alabiliyorsa, devamlı karısı ona feminen davranabiliyorsa, ki bu yüzden feminen davranan kadını seçin, size ilgi duyan kadını seçin diyoruz. Bunu aldığı zaman eşini aldatmıyor. Çünkü devamlı oksitosin salgılamaya devam ediyor. Devamlı, devamlı, devamlı devam ediyor. Ve ilgisiz kalmıyor eşine karşı. Ama cinsellik bittiği zaman adam dışarıya bakmaya başlıyor. İlgi bittiği zaman, kadın dırdırlanmaya başladığı zaman adam dışarı bakmaya başlıyor. Ki zaten sonraki aşama kadının devamlı dırdırlanması. Kadın devamlı dırdırlanıyor ve adam diyor ki niye bu evliliğe girdim ya, çok mutsuzum. Çıkabilsem keşke diyor. Ama çıkamıyor. Çünkü kadın boşanma davası açarsa ya da erkek bir şekilde karısını boşarsa ve çocuk varsa finansal ve duygusal yatırımını erkek kaybedecektir. Nafaka verecektir. Çocuğunu göremeyecektir. Bilmem anlatabiliyor muyum? Bu nedenle erkek ilişkide evet belki mutsuz olabilir ama bunun sebebi, bunun sebebi daha fazla bireysel olmak istemesi, ki bu belki casual seks miktarı arttıkça artıyordur. Daha fazla hani e, kadınla olmak istiyordur. Ve sonucunda da evliliğini bitirmek istiyor olabilir ya da mutsuz olabilir. Ama kadınlar böyle değil. Kadınlar otomatik olarak zaten evlilik bittikten sonra hemen boşanma davasını açıp sizin götünüze tekmeyi koyan taraf maalesef. Bunu da unutmamakta fayda var. Bu arada erkeğin çok fazla casual seks yaşadığıyla ilgili ve bu konuda neden mutsuz olmadığıyla ilgili hipotetik başka bir görüş sunayım. Bakın bu hipotetik bir görüş, yani kanıtlanmış bir görüş değil, benim düşüncem. Ee, şimdi erkek çok fazla kadınla birlikte oldu. Dedi ki ulan düzgün kadın kalmadı dedi, değil mi? Düzgün kadın kalmadı, işte bunların hepsi sıkıntılı dedi. Fakat burada onu kurtaran bir şey var. Bakire bir kadın seçebilir. Az ilişki yaşamış, hatta bakire dediğimiz bir kadın seçebilir ve bu kaygılarını azaltabilir. Ya bu doğrudur, yanlıştır demiyorum. Ama erkeğin donanımsal olarak böyle bir düşüncesi var. Fakat kadında bu yok. Kadın birçok erkekle birlikte oldu. Ondan sonra şöyle diyemiyor. Ben az ilişki yaşamış bakir bir erkek seçeceğim. Bunu diyemez çünkü bunu kanıtlayamaz. Bilmem anlatabiliyor muyum? Çünkü erkekte değil mi? Kızlık zarı diye bir şey yok. Bu yüzden, bu yüzden erkek bir şekilde bununla başa çıkabilecek donanıma sahip. Yani cinsellik yaşadıktan sonra kadınlara güvenmese bile, bu kadar sorunlu kadın varmış falan filan dese bile bununla başa çıkabilecek bir mekanizmaya sahip. Ama kadın böyle bir mekanizmaya sahip değil. Bu da <laughs> başka bir görüş olsun kapatmadan önce. Bu arada oksitosin demişken, oksitosin demişken çok önemli bir iki bilgi vereceğim. Bakın kısa süreli ilişkiyi erkek daha fazla tercih eder dedik. Ve bunun da bir şekilde biyolojik bir altyapısı var. Çalışmalar şunu gösteriyor. Eğer bir erkekte oksitosin hormonu yüksekse ya da baştan oksitosin hormonu kendisine verirse kısa süreli sürtük diyelim kadınların seçme ihtimali artıyor. Çok ilginç. Bağlanmıyor kadına. Tam tersi. O kadını seçmeyi öğreniyor. O kadın daha rahat seçiyor. Ee, kadınlarda ise tam tersi.
Eğer yüksek seviyede plazma oksitosine sahipse o kadın, bu durumda kendisine sadık kalmayacak, bağlanma göstermeyecek erkeği daha çabuk elemeyi öğreniyor. Çünkü erkek ve kadın farklıdır. Erkek olabildiği kadar hep ne diyoruz? Spermlerini yaymaya çalışır ki oksitosin çalışmaları da bunu gösteriyor. Değil mi? Kadınsa ne yapıyor? Uzun süreli ilişkideki partnerini seçmeye çalışıyor. Yani kısa süreli ilişki olsa bile aslında hedeflediği şey bu o kadının. İlginç bir çalışma daha var. İkinci bir makaleden daha bahsedeyim. Eğer erkekte çok çok yüksek seviyede plazma oksitosini varsa bu durumda da o kişilerde hiperseks bozukluğu görülüyor. Bakın kadınlarda görülmüyor, erkeklerde görülüyor sadece. Bu da ilginç bir çıktı. Yani oksitosini biz aşk hormonu olarak biliriz ama erkeklerde arttığında evet erkekler aşka geliyor ama kısa süreli aşka geliyor. Yani kısa süreli olarak o kadınla bir şeyler yaşamayı istiyor. Ama normal düzeydeyse ve ilişki içerisinde oksitosin varsa bu durumda o ilişkiye sadık kalıyor. Bu videoyu yeteri kadar uzattım. Sanırım yirmiye yakın makale koydum. Durum bu arkadaşlar. Artık neye inanacağınız size kalmış. Ama ben net şekilde erkeklerin kısa süreli ilişkide, tabii abartmadıkları sürece, yani dediğim gibi yılda iki yüz tane kadınla birlikte olmaktan bahsetmiyoruz burada. Kadına oranla daha fazla casual seks yaşamaktan bahsediyoruz. Bu durumda erkeğin ben mutsuz olacağını düşünmüyorum. Evlilik çalışmalarında da demin de bahsettiğim gibi sadece ve sadece genetik bir yatkınlığınız varsa sorun yaşıyorsun. Çünkü bu mutsuzluk oranlarını destekleyen tek veri bu. Ve onda da ikizlerle yapılan çalışmalarda demin gösterdiğim makalesini. Sadece ve sadece genetik bozukluklar varsa, bir şekilde ailevi problemleriniz varsa, aile geçmişinizde boşanma varsa daha fazla mutsuz oluyor ve boşanıyorsunuz. Sağlıklı bir erkeğin ortalama sayıda casual seks yapması onu ileride mutsuz bir erkek yapmaz. Bence tam tersi daha mutlu bir erkek yapar. Eşini daha iyi seçebilen bir erkek yapar. Evet. Teşekkürler dinlediğiniz için. Kendinize iyi bakın.